Hemen programı bir kez daha hatırlatalım izleyicilerimize, ekranlarını yeni açanlar için Altaş TV'de yeni yayın döneminde yeni bir spor programı başlayacak.
Spor her yerde.
Spor her yerde çarşamba günü olacak ve saat akşam saat, evet, bu programı bir kez daha duyurmuş olalım.
10 ile 11 akşam 10 ile 11 arası.
Yeni, ilk kez böyle bir program yapılacak. Aslında Türkiye'de de bir ilk olduğunu söylediniz.
Tabii ki.
Tekrardan bir bilgi alalım programı kapat, size veda etmeden önce.
Ebru Hanım, gerçekten şu an ekran başında izleyen sevgili konuklarımıza şunu vurgulamak istiyoruz. Spor her yerde derken biz sadece stüdyoda değil, işte Bağcılar Belediyesi'nin spor müdürlüğünde oradan canlı yayın yaparak orayı konuşacağız. Bağcılar Belediyesi'nin ne tür spor faaliyetleri var bunu değerlendireceğiz. İşte olimpiyat şampiyonu sporcu konuk edeceğiz. Olimpiyat şampiyonu sporcumuzu gençleri olimpiyatlara nasıl teşvik edebilir? Bilgisinden, birikiminden faydalanacağız. Federasyon başkanlarını konuk edeceğiz. Federasyon başkanlarımızla Türkiye'deki spor yapısını değerlendireceğiz.
Evet.
O yüzden Türkiye'de olmayan bir programı Altaş TV'de olması gerçekten hem sizler açısından hem de ben bir Ordulu olarak bizlere gurur verici bir tablo. Türkiye'de ulaşılmayan bir kitleyi Altaş TV olarak ekranları başındaki hemşehrilerimize ulaşacağız. O yüzden ben bizleri sabırsızlıkla takip etmelerini istiyoruz.
Evet, programı söylediğinizde mesela kulüplerin, federasyonların tepkisi nasıl oldu? Hani?
Çok verimli. Birçok federasyon başkanıyla diyalog içerisindeyiz zaten. Hiç kendilerinde bizlere her türlü desteğini olacaklarını söylediler. Güzel olur dediler. Güzel bir fikir dediler. Biz önceden mücadele sporları olarak birçok program yapmıştık ama spor her yerde derken biz Türkiye'nin her yerinde oraya ulaşmak istiyoruz.
Evet, şöyle bir toparlayacak olursak bizi izleyen Ordululara neler söyleyeceksiniz? Şu anda gurbette olan, İstanbul'da olanlara.
Ya şimdi memleketine yani durumu olan, ekonomik durumu olan yatırımcıların orduya gelip ordunun kalkınması için hep beraber sivil toplum kuruluşları olarak bir arada olalım. Gerçekten güzel bir şehrimiz var. Yani biz bedenen İstanbul'da olsak bile ruhen hep buradayız. Gönlümüz burada, sevgimiz burada. Ya bir şehri sevmeseniz, o şehre vizyonunuzu katamasanız o şehri güzelleşemez. Ben bütün hemşehrilerimizi Yani doğduğu yer mi, doyduğu yer mi? Eğer orada doyduysak, birikimimiz varsa Ordu'ya yatırımlarını, Ordu'nun daha çok kalkınmasını istiyoruz.
Evet.
Türkiye'de 30 tane büyük şehirden bir tanesi. Biz İstanbul gibi, Ankara gibi, Kocaeli gibi büyük şehirler arasında girmesinden yanayız. Tek temennimiz o.
Hı hı.
Sevdalanmamız lazım bu şehre.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim Ebru Hanım. Sağ olun.
Bir kez daha söyleyelim. Yeni yayın döneminde her çarşamba akşamı saatler 22'yi gösterdiğinde Spor Her Yerde adlı yeni bir programımız olacak. Konuğumuz İrfan Doruk sunumunu yapacak, yapımcılığını üstlenecek. Bir kez daha duyurmuş olduk. Tekrar teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, Esenler Ordulular Derneği Başkanı İrfan Doruk'u ağırladık. Kendisi bir kez daha söyleyelim, biz de yeni yayın döneminde spor programı yapacak. Kaçırmayın yeni yayın dönemi başladığında diyelim. Reklama gidelim efendim. Birazdan yazılım mühendisi Hasan Özdemir konuğumuz olacak. Özel bir sohbet olacak. Kaçırmayın diyelim. Kısa bir aranın ardından buradayız.